Minişler Kafe bölüm 3. İyi seyirler.
İyi seyirler.
Dan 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 dan. Of, bugün de kafeyi açtım. Ih.
Merhaba.
Merhaba.
Oturayım.
Evet efendim, tek kişilik masaya geçebilirsiniz.
Tamam.
Ne isterdiniz?
Bakayım. Güzel bir pastanız var mı çilekli?
Hazırda mı istersiniz?
Hazır.
Tamam. Zaten hazır yapmıştım kendi ellerimle. Hah, buyurun efendim.
Sağ olun.
Pastanız.
Bir de su var mı?
Normal bildiğin su mu?
Evet.
Gitmez. Limonata getireyim.
Tamam. Allah Allah, neyse. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Kaç lira tutuyor?
Bir dakika hesaplayayım. Pasta 20 lira. Ne 20 lirası? Neyse 20 lira olsun. 20 lira. Limonata da 2 lira olduğuna göre. Ya da 2 lira mıydı? 2 lira yapalım hadi. Tam olarak yani size de yani paranız yetmezse de 22 lira. Yani paranız yetmiyorsa 15 liraya düşürebilirim.
Ben 20... Kaç liraydı ya ilk başta?
22.
Buyurun.
Sağ olun, iyi günler.
Ay ben daha yiyemedim ya. <laughs> Neyse.
Ay tamam.
Ah, bir de limonata içeyim şöyle. Ay.
Efendim bitirdiniz mi? Alayım isterseniz.
Evet bitti.
Tamam, ben bunu şimdi uzaktaki çöpe götüreyim. Yani hemen şuradaydı zaten.
Ah, rahatladım. İyi günler. Ay.
Ay sinek uçtu, hiç sevmem. Ben de şu eşyaların yenisini alayım. Ha, aldım sonunda.
Anne suyum gitti.
Bu ne be?
Şey kızımın suyuydu. <laughs> Çok pardon.
Ne deliler.
Ay ben gelmişken birazcık sipariş yapalım. Neredesin kızım? Geleceğim.
Biraz ortaya gelin, sıkışmayın o kenarda.
Yani oturayım kızımı bekleyeyim. Anneciğim geliyorum bir saniye. Kendimi bulamıyorum. Hah geldim. Kafeyi buldum sonunda.
Geldim anne.
Otur bakalım.
Evet efendim, ne isterdiniz?
Ben bir sandviç alayım ve su.
Masayı doldurdu ama. Arkadaşlar çok pardon durmuyor. Neyse. Siz isterseniz buraya geçin.
Dur ben şöyle. Tamam.
Ay şuradaki hanım.
Anne ben niye tekim? Ben geçeyim hanımefendi.
Tamam. Ne isterdiniz?
Ay kitabı hiç lazım değil. Ben bir bakayım şuraya. Ben bir simit ve sakız.
Sakız mı? O sakız değil, şeker.
Şeker o zaman.
Bari parasını çoğaltayım, kız zengin zaten. Bir de şeker değil mi?
Evet. Kaç lira tutuyor?
27.
Bunlar o kadar da pahalı değildir. 5 ya da 10 liradır.
Ben 27 lira dediysem 27 liradır.
Anne. İkimiz paramızı çoğaltalım kızım. Alın.
Sağ olun, iyi günler.
Ben de veriyorum.
İyi günler.
Ay bir yemeği yiyemedik ya. Ah ben de bitireyim. Ay. Anne ben gidiyorum. Neyse suyu da yanında getir. İyi günler.
İyi günler. Üf, akşam olmaya da başlıyor. Ah oldu akşam. Hadi kafeyi kapattım. Arkadaşlar videomuzu beğenenler abone olup like atmayı unutmasın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.